Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen 38. bölümünün ikinci fragmanından en güzel, en özel kareleri bir araya topladım. Herkes heyecanla cumartesini beklerken ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yapmaya devam ediyorum. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.